İkizleman YouTube kanalından herkese merhaba.
Arkadaşlar bugün şelaleyi temizlemeye geldik. Buraya güzel bir havuz yapmayı düşünüyoruz bugün. İnşallah olacak.
Daha önceki videomuzda söylemiştik biz burayı temizleyeceğiz ve havuz yapacağız diye arkadaşlar. Belirli bir sayıda like istemiştik. O gelmedi ama bizi destekleyen arkadaşlarımız için biz burayı temizlemeye geldik. Hadi videoya geçelim.
Haydi buyurun.
Kesik çayır biçilir mi? Sular soğuk içilir mi? Kesik çayır biçilir mi? Sular soğuk içilir mi?
Mahmut, sen içini temizleyene kadar ben şu etraftaki çöpleri toplayayım.
Ben de. Tamam.
Tamam mı? Sen de içini güzelce şey yap.
Bura güzel bir havuz olacak. Bugün burası 10 numara bir havuz olacak.
Arkadaşlar buraya ocak yaptık. Her gelen taşın üstüne ateş yakmış. Burayı temizleyeceğiz. Yanabilecek olanları yakıyoruz. Yanmayacak olanları poşetle götüreceğiz. Biz burayı temizliyoruz arkadaşlar. Lütfen buraya geldiğinizde çöp atmayın. Buraya aileler de geliyor, piknik yapıyor. Lütfen duyarlı olalım. Göründüğü kadar kolay değilmiş arkadaşlar. Biz başladık, burayı bitireceğiz artık. Ama zor yani.
Kesik çayır biçilir mi? Sular soğuk içilir mi?
Arkadaşlar hep cam şişeleri atmışlar buralara. Her yer cam şişesi kırığı. Sabahtan beri cam şişe kırığı topluyoruz.
Arkadaşlar birazcık duyarlı olalım. Yani doğamızı kirletmeyelim. Burayı seviyorsunuz, geliyorsunuz, piknik yapıyorsunuz. Sonra çöplerinizi almıyorsunuz. Lütfen duyarlı olalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, küçük arkadaşlarımız da geldi. Biz de küçükken burada yüzüyorduk. Onlar için burayı derinleştirmek bize mutluluk veriyor. Onları da çekelim şöyle arkadaşlarımıza. Gençler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün burayı derinleştiriyor muyuz?
Evet.
Haydi bakalım.
İçilir mi?
Arkadaşlar buranın önünü açıyorum kürekle ki burayı
Ben sularda yayıncılığa başlayacağım.
Instagram sayfası İkizleman, tamam mı?
derinleştirebilelim.
Aynı.
Umut ama yorulduk. Haydi bakalım.
Evet,
Arkadaşlar yavaşça dikkatlice, tamam mı?
Evet.
Birbirinizi yaralamayın.
Şelalemiz temiz olsun çocuklar.
Sakin.
küçük kardeşlerimiz de bize yardım edelim dediler. İçindeki taşları da topluyorlar.
Aferin size.
Evet çocuklar, çok güzel. Aferin size.
Aferin size.
Dostlar burayı güzelce temizleyelim.
Bu nesiller için, gelecek nesillerimiz için lütfen doğayı kirletmeyelim arkadaşlar.
Arkadaşlar biz de bu çocuklar kadarken burada yüzüyorduk.
Evet.
Buranın bizim için çok büyük bir önemi var.
Çok temiz olsun.
Burayı güzelce temizleyip havuz yapacağız inşallah.
Evet Umut, sen ne düşünüyorsun? Her yerde çöp var, yerlerde falan.
Ya abi işte doğa kirletiyorlar hep. Ya biz bayağı temizlemeye geldik buraya Berat, Arda kardeş falan.
Arkadaşlarını çekelim. El sallayın kameraya. Evet, küçük kardeşlerimiz de bize buraya yardıma gelmişler. Onlar da burada yüzüyorlarmış. Biz de arkadaşlar gibi küçükken buralarda yüzüyorduk. Bura bizim için çok önemli. Burayı temizlemeye geldik. Umut, başka ne söylemek istersin kameraya?
Biz burada işte 5 senedir falan buraya geliyoruz. Yüzüyoruz, <laughs> temizliyoruz.
Aferin size.
Bir de abone olun, like atın, bildirimleri açın, haberdar olun.
Teşekkür ederiz sana.
Hızla devam ediyoruz. Çocuklar eğleniyor, mutluyuz.
Şelalemiz çok güzel olacak.
Görüşürüz.
İnşallah çok güzel olacak.
Temiz ortam.
Umut bize yardımcı oluyor.
Bütün gelen dostlar temiz tutalım lütfen ortalığı.
Yalçın abimizden teşekkürler. Küreğini kapmış gelmiş sağ olsun.
Aynen.
Çocukları da getirmiş.
Baba.
Kesinlikle. El birliğiyle tertemiz yapacağız inşallah. Dostlarım benim.
Sular soğuk içilir mi?
Emeklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar herkesin emeği için çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Artık önünü kapatıyoruz. Havuzumuz dolmaya başladı. Size son anını göstereceğiz. Şu renkli insanlara bakın.
Çok güzel.
Şu çocukların eğlencesine bir bakın.
Çok teşekkürler.
Bu çocuklar her gün buraya gelmek istiyorlar. Biz de burayı çok seviyoruz.
Evet.
Sizleri de buraya bekliyoruz. Ama lütfen yerlere çöp atmayalım. Buraları kirletmeyelim.
Temizlik, temiz tutalım etrafı.
Lütfen.
Teşekkür ederiz efendim. Çok sağ olun. Var olun. Evet dostlarım, nasıl bir duygu?
Abi burayı temizledik. Küçük kardeşlerimiz de mutlu oldular. Zaten hep buraya geliyorlarmış. Onlar için çok eğlenceli bir mekan oldu artık diyelim. Lütfen buraya çöp atmayalım arkadaşlar.
Temiz, etrafımızı temiz tutalım.
Lütfen rica ediyoruz. Temiz tutalım etraflarımızı.
Teşekkür ederiz efendim.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
İkizleman YouTube kanalıyla arkadaşlar söz verdiğimiz gibi havuzu yaptık buraya.
Etrafın çöpünü temizledik. Burayı lütfen temiz tutmaya özen gösterelim arkadaşlar. Görüyorsunuz çocuklar ve arkadaşlar buraya geliyor, eğleniyor, mutlu oluyorlar. Onların mutluluğu hiçbir şeye değişilmez.
Evet arkadaşlar, bu çocukları burada mutlu ettiğimizi düşünüyoruz biz. Sizleri de seviyoruz. Burayı siz de seviyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Pikniğinizi yapın. Yüzmek isteyenler yüzsünler. Ama çöplerimizi yerlere atmayalım arkadaşlar. Bugün çok söyledik bunu ama yani dediğim gibi size 3 tane çöp poşetini doldurduk.
Evet.
Daha da poşetimiz yetmedi.
Bunun için rica ediyoruz size. Sizleri seviyoruz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Ahmet'le bu işi hallettik.
Evet, biz elimizden geldiğince yapmaya çalıştık. Bizi umarım beğenerek izliyorsunuzdur. Bizlere destek olmanızı istiyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Kesik çayır biçilir mi? Sular soğuk içilir mi?